Çok beklenen ev vlogu geldi mi? Hasiktir, Tolu'nun ev mi bu?
Aa.
Bu ne amına koyayım, böyle mi başlanır vloga ya? Ha tamam.
Şakayı anladın mı? Sifona da basmadım.
Forma çakma ha bu arada.
Bura mutfak.
Kapat kapat kapat.
Bitti, bu kadardı. Mutfak bu kadardı.
Gösteriyor muyuz?
He, çektik işte mutfak.
Hadi ya Tolu.
Ev vlogu.
Düğünden sonra biz de çekelim. Evet aşkım, gerçekten biz de çekelim artık şu şeyi, ev vlogunu.
Tolunay.
İnanmıyorum ya çekeceğinize.
Oldu mu şimdi oraki? Maymuna benziyorum abi işte, ne yapayım? Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz ana kanalımıza. Dışarıdan
Jrokez, sen klozete sığıyor mu? Cacık ne alaka? A**ına kodum eşeğe. Niye sığmayayım ben klozete? Mal. S- söylediği lafa bak kanka ya. Klozete sığıyor mu diyor.
yapmacık girmeciliği yapalım mı dedi Özden. Dedim nereye çekiyorsun? Bugün outfit'im bu şekilde. Ronaldo, gerçek Ronaldo. Atletim gözüküyor ama olsun, bir şey olmaz. Tuvaletten başlayalım. Ben günde beş posta sıçıyorum Özden.
Abi Tolunay görünce aklıma geldi.
Gününün çoğunu
Şunu gördün mü sen?
İnsanlar nereye sıçtığımı çok merak ediyorlar.
geçirdiğin yer. Hadi bakalım. Avantajları, dezavantajları.
Sıçarken eşlik eden bir kedimiz var. Sıçarken eşlik ediyor. Ben böyle sıçıyorum. Eşlik ediyor her gün.
Allah Allah.
Ben böyle sıçarım. Sıçtım mı bu ikili olmadan sıçamayız biz. Nereye çekiyorsun Özden?
Sen her gün bacaklarını, bacak kıllarını fırçalarsın Tolunay, şuradaki fırçayla.
O fırça ne işe yarıyor bilmiyorum mesela.
Bir fırçala hadi göster, biliyorsun ya.
Bacak kılı fırçalamaya mı yarıyor bu? Özden bu eğer tuvalet fırçası falan çıkarsa ağzına s**.
Bu kan dolaşımını hızlandırıyormuş aşkım. Ölü derileri atıyormuş.
Ciddi misin?
Evet.
Böyle salakça şeyleri Instagram'dan görüp mü alıyorsun?
Arkadaşlar şurası bıcı bıcı yaptığımız yer.
Burada e, daha yeni düzenlediğimiz diş fırçaları falan var. Yeni düzenledik. Buralar normalde dağınıktı ama daha yeni yeni düzenledik.
Hayır, bunlar düzgün duruyordu aslında. Bir kısmı dolabın içinde duruyordu. Ama şimdi bunları neden böyle koyduk?
Yüzünü takmamışsın.
Yüzüğüm burada. Yüzüğümü hep buraya bırakırım. Sen taktın mı?
Çıkmıyor ki, benim parmaktan çıkmadığı için çıkartamıyorum.
Şimdi eski çalışma odanı özledin mi Tolunay?
Allah Allah. Eski çalış. Gel, gel oğlum gel, sen gel.
Eski çalışma odanı.
Burası bizim eski çalışma odası. Bilgisayar tam buradaydı. Dışarı arka plan böyle dışarı gözüküyorsa eğer. Gözükmüyor da olabilir çünkü çok. Evet, çünkü çok. Şimdi salonu buraya taşıdık.
Oğlum bu piç dolu bana Ataşehir demişti. Ataşehir'de böyle bir yer yok amına koyayım ya.
Çok. Evet, çünkü çok.
Yalancı piç.
Şimdi salonu buraya taşıdık. Salonumuzda yokmuş.
Salonu buraya tam taşımadık.
Ta yokmuş ki taşı.
Taşıyacağız.
Neyi taşıyacağız? Yokmuş, bitti.
İşte buraya koltuk alacağız. Biz buraya böyle şey yaptık.
Alacaksak taşımış olmuyorsun.
Raf yapmıştık. Tolunay'ın eşyalarını
Ya ben el konsolu istiyorum markalar. Markalar, beni duyan var mı markalar? Bana şu el konsolundan ya bak. Hadi ya.
yerleştirmiştik.
Bura
Bunu nereye koyacağımızı tam emin değiliz.
P S P mi deniyordu buna, neydi?
Salonla hol arasında gidip geliyoruz. Bir deneyeceğiz.
Tolu da, Tolu'nun eve gidin, en iyisi alayım ben ya, onu çalayım.
Buraf beni çok yordu ama o yüzden o yoruldum yani, o biliyor musun? O
Eminönü'nde dört yüz elli liraya var.
bıkkınlık olur ya, yoruldu, arka plan çok yoğun bence çok.
Oyuncaktı lan.
PlayStation Remote Play uzaktan oynamayı sağlıyor, videosu gelecek çok yakında, bunu da çekeceğim. Rogalli spon ikisi de sponsorsuz
Abi bu, ben bunun olayını hala anlayamadım. Şimdi ben yanlışsam yanlış deyin, doğruysam doğru deyin, tamam mı chat? Şimdi bu P- PlayStation Remote Play, yani bu cihaz Evinde PlayStation beşin açık. Evinde PlayStation beşin açık. Sen dışarıdan bu cihaz sayesinde PlayStation beşine hükmediyorsun. Doğru mu?
Evet, remote kontrol yapıyorsun abi.
Doğru mu?
Doğru.
İyi mi peki? Açık olmasına gerek yok mu? Nasıl?
Oo.
Fişini çekince de oluyor mu? Doğru mu Samet?
Biri doğru diyor, biri değil diyor ya.
Yok. Uyku modunda olsa yetiyor. Peki gecikme süresi nasıl chat? Gecikme süresi? Gecikme süresi nasıl? Bir de güvenlik durumu nasıl? İçeride güvenlik durumu nasıl?
Bayağı bir yoğun abi.
Güvenlik durumu bayağı bir
Okey. Okey.
Bu arada tamamen objektif. Tamamen ne ne
<laughs> Bayağı bir yoğun. Şöyle diyeyim abi.
Döndü mü kamera?
Evet.
Tamam.
Ulan chat yapıyorsunuz bu işi ha.
Tamamen objektif, içimden ne geliyorsa onları söyleyeceğim. Hani hiç böyle sponsorlu falan değil. Her şey benim bağırsağımdaki bok bile gözükür.
Bak bak kedi yıkıyor bak.
Şeffafım yani. Onu onu göstereceğim size. Burada benim mikrofon koleksiyonu var. Biraz fetişim var. Neumann T L M yüz iki, Shure S M elli Bu kulaklıktan çok memnunum.
Aynen. <laughs>
Eğer isteyen varsa D T dokuz yüz doksan Pro. Yani ama ses kartı falan siktir et. U S B D'den devam.
Benim kulaklığı değiştirmem lazım kanka.
Buna
Kulaklığın ya da şeylerini değiştirmem lazım. Kulaklık kazındı amına koyayım. Kulak yerleri kazındı kanka benim kulaklığın.
ses kartı falan gerekiyor. Siktir et, hiç gerek yok.
Molpedlerini mi abi?
V R gözlük var. Özden'in Amerika'dan aldığı V R gözlük. Kullanıyoruz. Hitman falan oynuyoruz. Yanında da Apple kulaklık var. Ondan sonra burada PlayStation dört ve üç oyunları var. Arda kardeşim bize PlayStation üç verdi.
Deri mi o pedler?
Bak şurada gösterebilirsin. Anası, anasını sik oranın kante.
Normalde böyle şeyler yaşanmaz kedilerin.
Bak işte bu kediler yani ya hani bu kediler hani düşürmüyordu kanka hiçbir şeyi.
Lan nasıl yaşanmaz?
Hani kediler düşürmüyordu?
Kelepçe vuran polisler bile ona hayrandı. Bu bizim üç üç boyutlu basıcı ile ilk bastığımız şey. Değişik bir kartuş. Arkası gri. Gözüküyor mu? Renkler net belli oluyor mu? Arkası gri, önü altın rengi.
Deri mi pedler bilmiyorum Özgün.
Kartuşu farklı bir renk. Çok güzel işte. Biz bunları basıp biz
Ama bayağı sağlam.
Deri midir?
bunları basıp satmayı planlıyorduk ama şu anlık başarısız, ama çok yakında bunlar da satışta.
Kanka kulağında amına koyayım, anlamıyor musun?
Aynı benim
Abi ne bileyim amına koyayım deri mi?
Elle.
Bir şey, deri gibi yani şey deri ama.
Elle deri geliyor mu?
Suni deri.
Su, suni deri.
Ha şey.
Suni deri ama yani.
Bildim onu, bildim evet.
İçi şey ama dış kaplaması şöyle söyleyeyim, dış kaplaması suni deri, iç kaplaması kumaş keten pantolon.
formaların olduğu gibi onlar da satışta.
Senin kulağın terliyor mu?
Yukarıda maskeler, şapkalar
Kulağım terlemiyor, yok. Kulağım terlemiyor.
O zaman tamam. Tam deri değil o.
falan filan falan filan. Burada PlayStation üç dört oyunları var. PlayStation üçümüzü Arda hediye etti bize. PlayStation üç oyunları gelecek. Eski nostaljik oyunlar. Var, bunlar var.
Nöstel.
Aşağısı ıvır zıvır dolu.
Masa falan filan falan var. Kapının arkasında her zaman halı vardır.
Cemil olabilir mi Cemil?
Kapının her zaman arkasında her zaman halı vardır Özden. Annemin evinde de vardı, bizim evde de var. Herkesin evinin arkasında da vardır.
Hayır, normalde bizim evde yoktu. Biz oda değişikliği yaptığımız için <laughs> oldu. Yoksa normalde yoktu.
<laughs>
Bu benim çalışma masamdı. Burası full masaydı. Şimdi burayı değiştiriyoruz.
Özden'in
Burada böyle bir masa
Burası full
Özden'in
olacak.
masaydı ne demek ya?
Özden sus!
Tamam.
Özden'in gerçekten çalışma masası. <laughs> Hiç çalışmadın ya.
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
Burada bir uzanma koltuğu vardı. Beni belki oralarda görmüşsünüzdür. Onu yatak odasına attık. Buraya bir divan gelecek. Bir tık salonumsu olacak. Şu an abi sizin salonunuz yok mu demeyin. Oo.
Erik, eriği sattım ya.
Burj Khalifa, Burj Khalifa'ya gittiğimizde aldığımız bir e,
<laughs> Düğün masrafı.
Düğün masrafı kanka.
mal, ne denir buna? Hediyelik eşya. Evimize aldık. Bunu da Saraybosna'dan aldık. Bosna Hersek'ten. Sarajevo'dan aldık. Bosna Hersek. Dyson
Kanka ama emin olun siz olsanız size satardınız. Erik gibi köpeğe elli bin lira fiyat biçtiler. Direkt hediye paketine sarıp yolladım amına koyayım eriği. elli bin T L siz olsanız size satardınız kanka yani.
Özden'in götümüze soktuğu kazıklardan biridir.
otuza bile satarım.
Bravo Özden. Her alkışı Özden'e bir bravo. Götümüze soktuğu büyük kazık.
Kaça almıştın?
Neymiş?
bin beş yüz lira aşı masrafını ödemiştim o kadar zamanında. kırk sekiz bin beş yüz lira mı yapıyor yani Uğur?
Evet abi, bin beş yüz eksi, evet.
İyi para kanka. İyi para. İyi para.
Güzel para.
Lazeri varmış. Önde bir tane yeşil lazer var. Yerdeki
Şimdi
Güzel lan.
bak.
bunu ciddiye alan geri zekalılar olur.
<laughs>
Yatıyor çocuk içeride.
Süpür lan biraz evi.
Siktir lan neye güzel? Hadi siktir lan.
Böyle burada robot
Ya da yatıyor mu
Forma paylaşıldı mı?
süpürgemiz
acaba? <laughs>
var. Gerçekten robot süpürge alın, faydalı, güzel. Mutfağa çok uzun zaman sonra
Formalar mı çıktı?
Evet.
Bu hala çakma Brezilya forması giyiyor.
eriştik.
Gel hadi be bir sus, bir gir içeri, kapı, kediler gelecek hadi ya. Kediler kaçıyor abi.
Mutfağımız uzun bir süre yoktu arkadaşlar.
Mutfak böyle. Mutfağımızın camı hep açık, o yüzden sinekler basıyor.
Burada yemek yiyoruz.
Özden'in götümüze soktuğu kazıklardan birini daha göstereceğim ve bu.
Kullanıyoruz ya artık.
Bu bu aleti, bu bilmem ne yaptığımın aletini kullanmıyoruz.
O neymiş ya?
Artık kullanıyoruz ya.
Ne zaman kullanıyoruz?
Doğru. Lan patates kızartması yapıyoruz ya.
Ufak bir giyireceğim, çok pardon. Kahve makinesi, kahve makinesi.
Ya ne yapma ya?
Özden diyor bir tane daha kahve makinesi. Aman abim zaten iki tane kahve makinesi.
İstiyorum ondan gerçekten.
Ulan ne iki tane zaten aynı farklı işlemi ne bok?
Hayır, o ayrı. O ayrı.
Bu ne bu ne yapıyor?
Farklı işte. Bu Türk kahvesi yapıyor.
Bu ne yapıyor? O ne yapıyor?
Filtre kahve yapıyor. O espresso, latte, americano.
Oha.
Ha, anladım anladım anladım.
Onsuz nasıl yaşarız Özden?
Özden ee, bizim bu benim şu içtiğim kahve şeyinden istiyor.
Espresso.
Bak. Burada mutfak farklıydı. Biraz daha burada dolap alanları yoktu. Daha kısaydı dolaplar. Sonradan yaptırdık.
Burada çatallarımız, kaşıklarımız var.
Ne bileyim kanka ya.
Çatallar, kaşıklar. Burada sıçtıktan sonra götümüzü sileceğimiz eşya, edevat ve aletlerimiz var.
Abi o niye mutfakta ya?
Cam silin adını bulan adam. Tuvalet kağıdını iyi ki sen bulmamışsın.
<laughs> Neden?
Ha, götüne. <laughs> Kendini çek, kendini. Çok çirkin gülüyorsun. Kendini çek. Çok çirkin gülüyorsun. Gül. <laughs> Hayvanın maması kalmamış Özden, çek şunu.
Yo, var.
Al bismillah, dur yemek getiriyorum.
Var var maması var.
Al bismillah.
Dur oğlum dur geliyorum lan dur.
Şey, hayvanların mamasının olduğu yeri de gösterelim istersen.
Hayvanların bizden daha çok maması var. Burayı geç. Burada koca bir burada var. Burada var. Lan nereye gidiyorsun? Ağzına sıçtım. Nereye gidiyorsun? Oğlum sevgi mi istiyorsun sadece sen?
Arkadaşlar kediler e, sandalyeleri çok yıprattıkları için böyle örtüler Koyuyoruz, örtülü kullanıyoruz.
E diğer piç de girmiş. O, onu ittirsene onu da.
Ve fark edeceğiniz üzere yerlerde halı yok. Çünkü halıların olmasına gerek yok bence. Böyle temizlemesi daha kolay oluyor. Sadece misafir geldiğinde.
Bu hayvanlar aç. Bu hayvanlar aç. Al bismillah.
Al bismillah.
Bu hayvanların şimdi bıyıkları olduğu için kaseye kafalarını çok sokamıyorlar. O yüzden dipteki mamaları çok fazla.
Tamam kardeşim.
Arkadaşlar burası eskiden oturma odasıydı. Eski düzenini de anlatırım birazdan. Buranın kapısı yok.
Oo.
Biz buraya camdan bir kapı yaptırmayı düşünüyoruz. Hem Tolunay'ın sesini biraz kessin.
Şu kadın bir sussun ya.
Hem ayrı bir oda olduğu daha net anlaşılır olsun diye.
Şu kadın bir kız sussun ya. Ne anlatıyor ya? Sanki Mimar Selim Bey amına koyayım.
Bir de şey yanlış yapmışız.
Ne anlatıyor ya? Ha duyuyor musun ya? Ta burayı koy. Kadın bir sussun, hala konuşuyor ya.
Böyle bir arada şey var, fark var. Ve burası kocaman cam. Bir sürü cam. Camları asla silemiyoruz.
Arkadaşlar bu bilardo masası artı yemek masası. Bizim e, Özden'le beraber seçip aldığımız. Kediler çok üstüne çıkmış ama çok kıl tüy tutuyor, haberiniz olsun.
Yemek masası mı?
Masanın üst aparatları orada, onları alıp bunun üstüne koyduğunuz zaman bu yemek masası da oluyor.
Ha.
Hiç yaptık mı yapmadık. Denemedik bile.
Evimize yaptığımız güzel bir jest bence bu.
Evet bence de bu çok zevkli. Özden'le iki günde bir falan oynuyoruz. Çok zevkli, inanılmaz zevkli.
Doğa Tolunay'ı
Mantıklıymış lan aslında. Mesela şimdi bir tane bilardo masası al, alsan, hani bir yere koyacaksın, Allah bilir ne zaman oynayacaksın, değil mi? Hani yemek masasını bilardo masa mantıklı.
bir kere bile yenemedim. Yemeğimizi zaten yüzde seksen doksan ya mutfaktaki o alanda yiyoruz ya burada yiyoruz.
Evet yemeğimiz burada. Ya Özden kitapları niye koydun? Kitap okuduğum var lan.
Ablamın kitapları.
Ablanın da tamam koy valize, niye ortaya koyuyorsun? Bana bir yorumda der ki abi kitap mı okuyorsun, göt veren misin? O zaman seninle görüşürüz.
Tolunay şu robotların iktidarı kitabını çok seviyorsun ya.
Ben kitap... Abi ben robot mobot ilgilenmiyorum ben. Yapay zekaya da inanmıyorum.
Ben Kozmik Sır falan tanımam. Mario Gomez'i tanırım.
Bir şey göstereceğim izleyicilere. Gel bu taraftan, gel bu taraftan. Kante bak topa ne yapacak şimdi? Topu sikiyor, görüyor musun?
Ne yapıyor?
Oha.
Şu an bir salonumuz yokmuş gibi. Ama varmış gibi de.
Evet şu an
Eski halini de biraz anlatsana.
eski hali burada, koltuk burada, televizyon arka tarafta benim bilgisayarın olduğu yerde. O tarafta da yemek masası vardı. Normal salondu yani, bildiğin normal yemeği orada yiyorduk arkadaşlar falan geldiğinde. Tamam burada bitti. Bu kedilerimizi de tanıtalım ufak bir. Kante. Bir buçuk.
Çalışma masanı niye tanıtmadın?
Dur bir, en son o yüzden en önemli şey o.
He.
<laughs> Kante'den önemli gibi oldu şimdi, olsun canı sağ olsun. İkisini bir buçuk aylıkken aldık. İkisi de erkek kardeş, birbirlerinin kardeşi ikisi de. Bir buçuk aylıkken dokuz Haziran iki bin yirmi birde sahiplendik bu ikisini. Barınaktan sahiplendik. Aynılarından birer tane daha vardı yani dört kardeş. Bir Kante'den bir Beta'dan vardı. Ama onları sahiplenemedik. Evde iki kedi sahiplenmeye karar verdik çünkü. Bu Kante bu akıllı kedimiz. Beta dün yayında bunu işerken bunu son anda anladım ben, işemesin diye durdurdum. Beta olur olmadık yerlere işiyor. Bu, bu, bu hayvan çok zeki ama bu işemiyor hiçbir yere. Bu evimizin Özden'den sonraki en salak üyesi. <laughs> Evimizin birazcık daha hem neşesi hem birazcık böyle yani çok da akıllı değil.
Çok güzel ama bu en güzel, en güzel, evin en güzeli bu bence.
Evet en güzeli Özden'den sonra bu bak.
He.
Kendini sevdirmeyi çok seviyor ama yanımızda çok takılmıyor. Hani ama sevdim bir yarım saat beraber takılırsın. Bunun adı da Beta.
Ne oluyor biliyor musunuz? Bununla yatıyoruz mesela. Bunu seviyoruz. Şerefsiz kıskanıyor, geliyor, bunu gönderiyor.
Ha bir tane tokat atıyor bunu.
Sonra onunla kalıyoruz.
İkisi de üç yaşına giriyor şu an.
Tolunay sana kaç defa dedim bizim fotoğrafımızı koy diye.
Bunların aşkı daha büyük Özden. Şu var ya bir yayınımı izlesen şu ikilinin aşkını var ya, böyle bir aşk yok.
Allah Allah.
Şu ikili arasında böyle bir aşk yok. İki tane lezbiyen kardeşimiz. Şimdi çalışma masamız bu şekilde.
Muhteşem kablolama şeklimizi de gösterelim mi?
Onu gösterirsek göster.
O kadar uğraştığımız. Yerde eskiden hep kablolar vardı. Artık Her şey burada toplandı.
<laughs> İyiymiş ya bu kablolama olayı, vallahi çok güzel olmuş. <laughs>
Bence yerde hiç kablo olmaması güzel.
dört bin seksenli bir kasa var, iki bin seksenli yayın kasası var. Yayını oradan yapıyorum, soldaki kasadan, iki bin seksenli kasadan, sağdaki kasadan da oyun oynuyorum. Bunun ekranı direkt ona atıyorum. Bu iki monitör ana bilgisayara ait, bu soldaki monitör yayın bilgisayarına aitse oradan sadece O B S açıp yayına başlaya tıklıyorum. Oradan başka bir işim yok zaten. Işık duvara dönük gözümü alıyor. Ben sevmem, gözümü almasın kardeşim.
Evet bu arada benim de duvara dönük.
Sevmiyorum.
Hatta ben hiç açmıyorum. Ben yani bayağıdır açmıyorum. Hatta chat de diyor amına kodum görmüyor seni diye. E, çok, çok güzel, iyi alıştılar bence. Chat de iyi alıştı. Ee, iyi oldu yani, böyle iyi oldu. Mesela ışık açık mı şu an zannediyor? Yok, yarrağım açık. Bir burada açık ışık var. Bir de şu arkalar açık. Bir de önden zaten şeyin e, ışığını şey yaptım. Monitörün ışığını <laughs> fulledim. Yeter amına koyayım.
Ne diyor ya abi?
Bir aç. Abi çok fazla oluyor ya kanka ya. Dur bakayım bir.
Aç bir deneyelim abi.
En son Allah bilir ne zaman açtım ben bunu. Bilmiyorum ki şu an var mıdır onun şeyi, takılı mıdır? Baksana açık bile değil amına koyayım. Ya chat beni niye uğraştırıyorsun abi durduk yere ya? Bak. Görüyor musun ışığı?
Ananı avradını. Oha.
O ne lan? Araba farı gibi amına koyayım.
Kanka yok kanka vallahi yani ne oy amına koyayım ne oy. Ben burada ter akıtıyorum, ter onu açtığım zaman.
Kanka bir şey değil mi? Gözünün retinasını siker ha bu.
He yaşa. Abi bence bu yeterli değil mi Uğur ya?
Evet.
Böyle loş ışık, güzel bir ışık.
Senin kendi ışığın yeter kardeşim.
Ya siktir git ya, mal mıdır nedir amına.
Mikrofon Shure S M yedi B mikrofonumuz var. Kediler birazcık cima eylemiş, o yüzden tüylü
Açıp otur görelim. Abi açıp oturamam. Ee, bağlı değil. Bağlı olmadığı için de açıp oturamam. Heh.
Az önce açtın ya.
Hayır orada tuş var. Tuşla açıyor, açabiliyorum sadece. Yani lan geri zekalı, tuşa basılı tuttuğunda açık oluyor.
Tuşa bas.
Tutmadığında gitmiyor.
Ha, duyu yok mu onun duyu?
Üf, Uğur dur ya.
tüylü birazcık üstleri, kusura bakmayın.
Duy ne ya?
Evet, cüzdana bakalım mı Tolunay içinde ne kadar var?
Oğlum sen çok üşengeçsin ya.
Paralar artık gün ışığını çıkartmanın vakti geldi.
Tolunay T L taşımıyorsun ya.
Vay vay vay
İşte be.
on T L, dün Fatih'e on yirmi Makedon parası verdim.
vay. Vay.
Koleksiyon yapıyormuş, dedim iki yüz lira geri verirsin o zaman dedim.
<laughs> Tamam.
üç yüz üç yüz elli lira manyak. iki yüz lirasını geri ver.
İyi yapmışsın aşkım.
Fatih o iki yüz lirayı geri vereceksin, amına koyarım senin ha.
Ver paramızı. Bir öğün yemek parası bu çocuğun.
on dirhem galiba, on dirhem.
Tamam geliyorum hemen.
Para koleksiyonu ne demek kanka ya?
Çok saçma geliyor bana o ya.
Ya mesela ben bir bankaya gitsem para koleksiyonu yaparım. Derim işte on, on euro ver, on dolar ver.
Yani.
on dolar var mı lan?
Yok galiba abi.
beş dolar mı vardı?
beş, yirmi, elli.
Tamam, on euro ver, beş dolar ver. on manat ver. Bitti. <laughs> Bitti.
Bir de sterlin.
Bu da Dubai parası. on dirhem. Bu yeni para, o eski.
Tamam, onlar Dubai işte.
Neyse kimse amına koyayım.
Bitti. Sonra geri kalanı sonra alırım.
Biz bunları da dönüştürüp sonra tekrar geri dönüştürmemişiz arkadaşlar.
Ha neyse o öyle bir şey oldu. Ses kartım Evo dört, çok saranlar oluyor. Orada bak Özlem, onu
beş yüz euro bankada bulamazsın. Amına koyayım, beş yüz euroyu koleksiyonuma mı alırım? beş yüz euroyu harcarım kanka.
da çekebilirsin. Evo dört kullanıyorum ses kartı olarak, Evo dört. Mikrofonu ona bağlıyorum. Onu da bilgisayara bağlıyorum Type-C ile.
Gitti mi?
Onun dışında bir şey yok. Kameram zaten
Ne oldu lan?
Yayın mı gitti?
Alo.
Alo. Sesin geliyor Discord'da.
Alo. F beşte saldırı altında mıyız lan?
Al
Ne oldu amına koyayım?
Kim Dodis atıyor ya?
Ne oldu bir anda gitti amına koyayım ya? Ne oldu? Geldik geldik F beş. F beş F beş. Ses geliyor mu benim size?
Geliyor.
Oğlum cevap verin lan.
Lan geliyor. Alo.
Tamam, benim de sana geliyor chat. Benim ses geliyor mu size?
Ç- çete de geliyor.
Chat yazmıyor ki. Geldi amına. Tamam, okey.
D J Osmo Pocket üç. Onu direkt webcam olarak kullanıyorum. PlayStation var. PlayStation'ı çok kullanmıyorum.
Hep ışık yüzünden sikti bütün her şeyi yine amına kodum.
Ara ara PlayStation kullanıyoruz. Direksiyon seti var. Bir hevesle insan, bütün insanlığın bir hevesle satın aldığı fakat bütün insanlığın bir kullanımdan sonra siklemediği bir tarzda
Kısa devre yaptı bilgisayarı.
Vallahi doğru
Ve çok
direksiyon setimiz.
söylüyor.
kaba duruyor.
Atlas
Vallahi doğru söylüyor. Ben en çok ne zaman oynuyordum? Benim direksiyon setim vardı, hatırlıyorsunuz. Kaç paraya almıştık. O, onu sonra normal şeye çevirdim.
Ortombo.
Böyle bir sete çevirdim. O gün bugündür oynayasım gelmiyor kanka.
Kabloları falan asla
setle aldık.
Heves kaçtı.
Evet. Çok kötü.
toparlayamıyorsun.
Bence kötü bir
Chat yazsanıza, nereye gittiniz lan?
tasarım yapmışlar. Daha iyisi yapılabilir miydi? Yapılabilirdi. Doğal birkaç çekim alalım Özden. Gel gel, doğal birkaç çekim.
İçimiz geçmiş. Abi olmasın lütfen, chat aksın abi.
<laughs> Sifona da basmadım.
Chat aksın, K C I P çünkü bu olay, anladın mı yani?
Enerji.
<laughs> Şakayı anladın mı? Sifona da basmadım. Doğal çekim alalım bir tane.
Asla ayaklarını o
Jrokez Fanatec set dizdim ben de, D D iki Playseat F bir. Yani elli bin dolarlık set diziyorsun. Kardeşine abone değilsin ya. Senin de alacağın olsun ya Play Pump Zira.
kadar açıp yatmıyorsun.
Bir kedi burada. Özden yüzde yetmiş yatıyor. Diğer kedi orada bir yerde. Böyle rahat yatabildiğim hiçbir hiçbir gün olmadı. Nereye çekeyim?
Buruna bak amına koyayım.
Oğlum suyu ben mi koyacağım? Salak mısın?
Aa sen bugün abonelere ne veriyorsun abi?
Kalk git la. <laughs> Su koy la bana. Bana koyduruyor suyu.
Hiçbir şey.
Asla böyle şeyler yapmam.
Harçlık dedik ya düne.
sekiz tane sekiz tane vereceğiz bugün.
Ha, bok yapmazsın.
Bugün abonelere özel sekiz çarpı beş yüz T L dağıtacağız. Kaç para yapıyor Uğur?
Ee, üç.
Ne üç?
üç bin T L.
beş yüz, bin, beş yüz, iki bin, beş yüz, üç bin, beş yüz, dört bin yapıyor.
dört mü?
Mal.
beş yüz.
Abi çayı sürahiyle içseydim be pezevenk.
dört bin abi.
Bundan daha normal bir bardak var mı?
dört bin yapıyor evet, chat haklı.
Hayır, oraya koymayacaksın. Tezgahın üzerine bırak. Hayır hayır, abartma.
Doğru doğru dört bin yapıyor.
Abartma.
Oğlum ben chat'e yazın da üç bin dedim.
Ulan çok komiyim. Kur'an çarptı anında aklıma geldi ha.
Kicip.
Nereye koyayım falan filan diye düşündüm, tık geri koyduk, güzel kaldı.
Abicim gerçek yerine koydu.
Bu ne bu, ikinci mutfak mı?
Öyle işte, evde dört kişi yaşıyoruz. Biri bu arkadaş. Diğeri de bu arkadaş. Burada oturuyormuş diğer arkadaş. Oy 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 yerim ben.
Tamam Tolu yeter, elli kez gördük kedileri ya.
Dağıt bakalım Özlem. Kameranın çok önünde dur. Der.
Abi çok iyi.
Ananı avradını.
Bu olay çok iyiymiş ya. Ya ben de istiyorum ya. Ben bir dakika.
Efendim,
Aşkım müsait misin?
çalışıyorum.
Ben bu evin reisiyim değil mi?
Aynen.
Aynen derken. <laughs>
<laughs> Ne alaka?
Yani ben ister ben istersem olur değil mi?
Ne iste istersen?
Bilardo masasına çevireceğiz bizim yemek masasını.
Aynen aşkım, bir o eksik.
Nasıl aynen ya?
Ya aynen.
Aynen aynen.
Aşkım Tolu almış ya. Hem yemek masası hem bilardo masası işte ya.
Olmaz.
Neden olmaz? Ben evin hani reisiydim?
Öylesin.
E öylesin, benim hiçbir dediğim olmuyor bu evde. Ben onu anlamıyorum tam olarak. Nasıl oluyor iş?
Odana koyabilirsin.
Odamda yer yok, yer yok. Kalmadı, yer kalmadı.
Biz minik minik bilardo masası alalım.
Funko Pop'lar var.
Sana benim funkoları vereyim.
Evet, onları satacağım yakında.
Hayır satamazsın, hayır.
Aa.
Onlar değerleniyor.
Satacağım satacağım.
Değerleniyor.
Hadi görüşürüz.
Ben senin oda var ya, senin odanın ortasına bir tane bilardo masası sipariş veriyorum bugün.
İşim var. Aynen. Tamam aşkım.
Niye aşkım, arkada da güzel gözükür hem havalı olursun.
<laughs> Sağ ol, istemiyorum.
Hadi be.
Hadi bay bay.
Hadi ya. Koridora alıyorum o zaman.
Tamam.
Düz masa.
Düz masa.
Langırt alayım.
Senin odana olur.
Aa, pır pır yapmak yasak.
Yürü git ya, her şey benim odama aldı.
Nasıl girmedi?
Dağıtışa
Evi aldık. Evi alırken ev dört artı birdi. Ben evin sadece bir artı sıfırını kullanabiliyorum. Ev dört artı bir, ben bir artı sıfırındayım evin sadece. Bir de ayıp olmasın gidip yatağa yatıyorum arada, o kadar.
baksana Özlem, ne biçim dağıttın oyunu ya.
Kaldığımız yerin avantajları ve dezavantajları Tolunay.
Kaldığımız yerin avantajları çok Arap var, dezavantajlar çok Arap var. Bence dezavantaj ve avantajlar bu şekilde Özlem. Sence avantajlar ne?
Bence avantajı iş yerine yakın
Kolonları da keseceğim, asansör de yapacağım. <laughs>
Olması. Gerçekten yakın oturduğunuz anda anlıyorsunuz. Eviniz işinize yakın olmalı. Bu çok
Benim böyle benim odadan büyüteceğim evi amına koyayım. Böyle dışarı doğru büyüteceğim evi full.
büyük bir lütuf.
Kaçak kaçak.
Sıçtırtmazlar.
Küfür yok şerefsiz.
Mesela diğer ev de şeyi anını avradını. Biraz daha böyle elitliği, temizliği.
Ulan gerizekalı nereye
Ulan geri zekalı nereye atıyorsun?
Diğer ev de şeyi anını avradını. Biraz daha böyle elitliği, temizliği. Oğlum şımarma, düzgün bir oyun bebek.
O girdi bu arada.
Girmedi, nah girdi, aha girdi.
Girdi girdi. <laughs> İkisi de çıktı salak, böyle bir şey olabilir mi fiziksel olarak?
Yo hadi. Bu evde, bu sitede biraz daha şey var. Hijyen açısından bence ortak alanlarda <laughs> biraz problem olduğunu düşünüyorum. Onun harici evin içi daha güzel.
Evet, ortak alan.
Diğer ev küçük kalıyordu. Yüksekte kalıyordu. Balkona falan hiç çıkamıyorduk. Çok kullanışsız oluyordu.
Oğlum bu masada da pis burun vuramazsın ki ama bilardoda.
Yok abi cam kırılır ya.
Bir, sen bilir misin bilardoda pis burunu?
Tabii tabii şeyle.
Bak bir dakika abi. Jur- benim B B L zamanından bilirsiniz. Jrokez bilardo. Nerede bak.
Kıbrıs.
Yok oğlum.
Neredeyiz abi biz?
Tamam sen.
Buradan gel.
Abi biz neredeyiz?
Mesela Berkcanlardan sonra.
Ulan üç tane
Alo. Jrokez içip kafayı buluyor ne demek ya? <laughs> Jrokez içip ya ben, ben niye böyle hatırlanıyorum sürekli ya?
Şu. <laughs>
Ben,
Dur bulayım diyor.
ben, benim niye böyle şeylerim var ya YouTube'da sürekli? <laughs> O bilardoyu bana yollasana kanka.
Dur bulayım onu.
Böyle bir oynayış.
Ay!
Oha oha. Böyle bir oynayış.
Ay!
Yani avantaj ve dezavantajlarını böyle sıralayabilirim.
Ya ağzına sıçayım ya.
Ya. Bir de bize artı bir oda lazım.
Avantaj da yok, dezavantaj da.
Şu an fark ettiğiniz gibi salonumuz yok. İleride bebişimiz
Fenerbahçe son dakika Moise Kean'i aldı. Ya matkap deler. Sana nasıl güvenelim amına koyayım? Adın Nick'in matkap deler.
Nerede peki adam?
Yani ben senin lafını nasıl kaynak olarak alabilirim dostum? Sana nasıl güvenelim ya? Chat'ten biri yazıyor. Matkap deler. Fenerbahçe Moise Kean'i aldı. Kaynak matkap deler. Aynen böyle mi yazayım yani şimdi Twitter'a?
olursa
Ya Yağız abi dön artık Allah aşkına, bak kimlere kaldık ya. Ya kimlere kaldık ya.
Abi senin senin kısmı kesmişler ya.
Senin kısım yok ya harbiden.
Benim benim kısmı kesmişler mi?
Evet.
Senin full sarhoş ve yumurta kırma anın var.
Kırma ne lan? Lapoza kırma.
Kırma, kırma.
Hayırdır bu yani, ne gerek vardı böyle bir şiveye?
Odaya giren şive yükleniyor.
Kırma.
bebişimizin odasının olması lazım.
Ne yapıyorsun?
Çok iyiydi.
Bu ne biçim bir vuruş Özde?
Doğru mu? Onun harici ben memnunum evden ya.
Seninki girdi.
Oy.
Aa benimkiniz ananı avradına.
Ananın amı ya! İki tane o senin.
Helal aslanım be.
Patlat patlat patlat. İkide iki geldi mi?
Geldi.
Ne diyorsun ya?
Ay ay! Özden'in hareketi bir kessenize chat. Özden'in hareketi kestin. Bak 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 bak. Bak bak topa vuruşa bak bak. Top direkt girecek öyle vursa. <laughs> O kadar belli ki yani topun gireceği.
Biraz kazan
Hayırlı uğurlu olsun, hayırlı uğurlu olsun. Daha fazla bir şey demeye gerek yok. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde e, yaşasınlar inşallah.